Merhaba arkadaşlar, Alina'nın mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere ara öğün olarak tavuklu ve ton balıklı salata yapacağım. Bunun için e, gereken malzemelerimiz yeşil, kırmızı, kıvırcık ve marullar seçtim. Ay turbu, havuç, mısır, çeri domates, kırmızı soğan, e, bir de kuzu kulak, ekşimsi bir tadı vardır. E, limon sos için iki çeşit sos yapacağım. Tavuklu olana e, pesto soslu limon ve zeytinyağlı, e, ton balık için de hardal, zeytinyağı ve limon kullanacağım. Şimdi doğrama işlemine geçiyorum. Yeşillikler hazır. İkiye ayırdım. Şimdi tavuk salatasını yapmaya geçiyorum. Haşlanmış olan tavuğu küp küp doğrayacağım.
Pesto sosunu yapımına geçiyorum. Pesto sosunun içine zeytinyağının yarısını döküyorum. Sıkılmış limonu da yarısını. Yeterli. Şimdi üzerine süs için çeri domateslerimi keseyim. Biraz da maydanozla süsleyelim. Salatamız hazır. Artık sosumuza sıra geldi. Üzerine de karabiber serpiyorum. Biraz da tuz. Tavuklu salatamız hazır. Balıklı salatamıza geçiyorum. Balıklı salatanın hardallı sosuna geçiyorum. Şöyle bir kaşık hardalın içine zeytinyağı ve limon sosumuzu biraz daha sos yapalım. Evet, sosumuzu dökmeye sıra geldi.
Salatalarımız hazır. Umarım beğenirsiniz. Denemenizi tavsiye ediyorum. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.